Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bisiklet sürmeye gidiyorum. Baybars beni ikna etti. İş çıkışında bisiklet süreceğiz. Ben ne diyeceğimi bilmiyorum. Şu an beynim daha çalışmaya başlamadı. Saat altı buçuk. yedi ile dokuz arasında otobüse bisiklet almıyorlar. Bakalım başaracağız. İnanıyorum. Hadi görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar zaman ileri sarıyoruz ve parktayız. Baybars'ta ben varım. İki tane de tahtacı var. Ne yapacağız bilmiyorum. yüz seksen dönüyorum ama
Hayır.
olmuyor. Biraz Baybars'a çektireyim kendimi. Şimdi arkadaşlar size iki üç video önce olduğu gibi yüz seksen atamama videosu çekiyoruz yine. How to one eighty videosu için arkadaşlar aşağıdan Ogi'nin kanalına ulaşabilirsiniz. Oradan nasıl yüz seksen atacağınızı anlatıyor. Biraz biraz fazla konuşuyorlar ama sözün sonunda yani anlıyorsunuz nasıl olacağını. Böyle kafanı çeviriyorsun, bisiklet çeviriyorsun, bunny çekiyorsun falan filan. O şekil. Şimdi sizin için one eighty. YouTube ne diyorlar buna? Overreaction arkadaşlar. Ayağım pedalın kenarına geldi. Neredeyse atıyordum. Bir daha deneyeceğim. Gaza geldim çünkü.
Hadi.
Bu kadar arkadaşlar. Şu anki ilerlemem bu şekilde. Eğer akşam atabilirsem ve bunu videoya çekemezsek, yani bir aksilik çıkarsa size söyleyeceğim. Var mı istediğim bir hareket?
Peki. Ama half cab. One try. <laughs> İşte bu.
Bu kadar. Kapat. Arkadaşlar şimdi bisikletle gidiyoruz, tamam mı? Hangi ayağınız öndeyse. Bana nasıl yapılıyor lan harbi?
Bunu anlatamazsın ama öyle bir dert var.
Arkadaşlar böyle önü çekiyoruz. Arkaya düşmemek için dua ediyoruz.
Böyle.
Düşmezsek manuel oluyor.
<laughs> Düşersek düşmüş oluyoruz.
Bence bu oldu. Aynen, şimdi sizin için yapacağım hemen bir tane.
Bir kere de bize dua etmezseniz ne olacağını gösterir misin?
Dua etmezsek ne olacağını gösteriyorum. İşte bu.
İşte bu yüzden dua ediyorsunuz.
Neyse şaka bir yana şu hareketi deniyoruz arkadaşlar. Önü çekme öğrenin. Bu bir. Düşerseniz ayağınızı yere basmayı öğrenin diye. Yoksa böyle gidip böyle düşebilirsiniz. Yere kafanızı vurabilirsiniz. İkincisi de bacaklarınızla dengeyi kuruyorsunuz böyle böyle yaparak. Sağ sol içinde ben daha yapamıyorum onu şu an. Böyle böyle. Bu kadar. <laughs> <laughs> How to manual videosunun linki aşağıda. Arkadaşlar ikinci gün yüz sekseni atabiliyorum gibi ama toplayamıyorum. Nasıl enerji? Sıfır. Şu anki problem böyle iniyor. Ya da çok yavaş kalıyor.
Nasıl iniyorsun?
Böyle, böyle iniyor.
Nasıl iniyorsun?
Baybars. Bir motivasyon konuşması lazım.
Başarabilirsin Emin abi. Emin inan kendine. Sen boş boşuna bunlara basmıyorsun.
Artık utanıyorum kendimden. <laughs> Bir senedir yüz seksen deniyoruz. Şimdi bir daha deneyeceğim. <laughs> Çıldıracağım ya. Ya oğlum çok temiz ya. Çıldırıyorum ya. İnanıyor musun?
İnanıyorum.
Ben de inanıyorum. Bani çek, bani çek, bani çek, bani çek. Düzgün bani çek, düzgün bani çek. Ha. Evet.
Dinlenme vakti.
Ha?
Dinlenme vakti.
Dinleneceğim beş dakika sonra üç kere daha deneyeceğim. Olmazsa dinleneceğim bir işte. <laughs> Evet, Baybars yüz seksen deniyor. Atmıyor ama şurada kekolar. Şu an teke teke davet ediyor milleti. Maltepe Skatepark Vibes. Me- mental olarak hazırsın bence.
Çok değilim değil mi?
Send it.
Sen hazırsın ben değilim.
Send it. Gel hadi tek. First try. Yani daha iyi. Bu çile bir son bulsun. Artık yüz seksen atmamın vakti geldi. Gidiyorum ve atıyorum. Evet. Kafayı çevir. Bitir işi. Bu kadar.
Evet.
Bu kadar. Bu kadar. Bu kadar.
Şimdi ne? Dinleme mi?
Dinlen.
Az önce first try dedim ve gittim one eight'e attım. İnanırsanız. Şahitlerim var.
Emin abi yüz seksen attı.
Evet ama videoya çekmiyorduk. Şimdi videoya çekerken atacağım. Selamünaleyküm. Hadi atıyorum. Hadi. Oğlum.
Veya yerimizde atalım biz.
Bütün bütün olay kameranın kapalı olması. Ben böyle düşünüyorum. Artık buna inanmaya başladım. Ya vallahi attım arkadaşlar. Gerçekten. First try. Olmuyor. Olmuyor. Biraz dinleneceğim. Kalkıp direkt atacağım sonra.
Haydi.
First try motherfucker.
Eee.
Bence ben beynimden sileyim bunu.
<laughs> Bisikletten indi. Bazen şükretmeyi bilmek gerek.
Ne? Ne gerek?
<laughs> Bazen şükretmeyi gereken biliyor.
Neye şükrediyorum oğlum?
Yo, dönüyor. <laughs> Dönüyor. Bu da başarı.
Burada bırakalım diyor yani.
Haftaya mı geri kalanı?
Hayır yeter ya.
Nereye gidiyorsun?
Vay amına koyayım. Bu ne lan? doksana düştü lan.
Gitgide açısı azalıyor.
Harbi ya. Bitti.
Sol sol sol.
Arkadaşlar yüz seksen atıp topladım. İnanan inansın, inanmayan da inanmasın. Olmuyor.